Helalleşmeyeceğiz, hesaplaşacağız. Bu ülkenin kanını emenlerle, halkımızı yoksulluğa, açlığa, sefalete mahkum edenlerle, insanlarımızın ölümüne neden olanlarla helalleşmeyeceğiz. Hesaplaşacağız. Bu çöküş, bu lağımın patlaması ömrü boyunca düzen sahipleri namına çalışmış bir organize suç örgütü lideri konuşuyor diye olmuyor. Bu kirli düzenin çöküşünü başlatan bu ülkenin direnen halkıdır. Siz başlattınız. Biz başlattık. Hani ne diyor büyük şair Nazım Hikmet? Kahreden ve yaratan ki onlardır. Destanımızda yalnız onların maceraları vardır. Bütün devlet olanaklarını ele geçirmiş, medyayı, yargıyı ele geçirmiş. Bu iktidara karşı ölen bizdik. Bu ülkenin çocuklarıydı. İşini, aşını, belki geleceğini kaybeden bizlerdik. O yüzden destanı yazan da bu ülkenin halkı olacak. Suç örgütü liderleriyle iş tutanlar, kokain kaçakçıları, marinalara çökenler, gazeteci katilleri, kontrgerillacılar, petrol ve doğalgaz borularını kendi sarayına akıtanlar bu ülkenin, bu halkın düşmanlarıdır. Bu ülkeyi halk düşmanlarından, memleket düşmanlarından hep birlikte temizlemeliyiz. Bu vesileyle bir çift sözü de halen İçişleri Bakanlığı koltuğunda oturup iktidar karşısındaki herkesi elindeki emanet devlet olanaklarını kullanarak tehdit etmek için, hakaret etmek için kullanan şahsa söylemek gerekiyor. Sözde gidip savcılığa bir şikayette bulunup görevi devam ederken hakkında soruşturma sürdürülmesini istiyormuş. Adını koymak lazım. Bunun mahalledeki, literatürdeki adı resmen ama resmen sahte kabadayılıktır.